Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere malum hastanedeyim. Kızım hasta. on on bir gündür hastanedeyiz. Ee, kızıma sürpriz yapacağım. Canı pasta istemiş. Pasta alacağım. Şöyle devam edelim koridoru. Bugün hafta sonu pazar günlerden. Hastanemiz sessiz sakin. Evet, şöyle devam ediyorum. Evet, burada asansör. Asansörler var ama ben asansör korkum olduğu için maalesef dördüncü kattan birinci kata ineceğim yürüyerek. Ayaklara, tabanlara kuvvet. Günlük. Of of of. Biraz fazla ses var. Bir dakika videoyu durdurayım. Evet, bismillah diyerek ayaklara, tabanlara kuvvet diyelim. Valla ben de maşallah çok şükür <laughs> hepsi var. Yükseklik korkusu var. Asansör korkusu var. Yani var da var. O yüzden asansör yerine merdiven kullanıyorum. Evet, ikinci kata geldik. Dediğim gibi kızıma sürpriz yapacağım. Canım pasta istemiş. O yüzden bir sürpriz olsun diye pasta almaya gidiyorum. Dedim bir hava alayım. Dışarıya çıkıyorum. Şöyle devam edelim. Evet, birinci kata geldik. Şimdi acil bölümünden kantine doğru gideceğim inşallah. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hastanenin kantinine geldim. Şimdi pasta fiyatlarına bakalım.
Evet, pastalarımız bunlar. Çeşit çeşit. Ama ben çilekliden alacağım.
Bir orta. Bir orta. Evet oluyor.
Ablacığım bir bakar mısın?
Bir tane de acı badem alabilir
Evet arkadaşlar, bunu aldık. Şöyle bakalım.
Gelin mi Volkan, hallettin mi?
Hallettim.
Hastanede yasak. Metro istasyonu biliyor musun? A yüz birde de varmış sigara. Bizim orada var A yüz birde. Biz de yeni mi çağıran? Bir dilim alabilirim.
Peçete ister misiniz çatal?
Evet. Olabilir.
Kaç tane koyayım?
İki tane koyun.
Mustafa abi. Şu an sizinki orta mıydı sıradaki?
Evet, pastamızı aldık. Şimdi kasaya doğru gidiyoruz. Evet, pastamızı aldık. Şimdi gidiyoruz. Rabbim bütün hastalarımıza şifalar versin inşallah Allah'ım. Şimdi hemen odamıza çıkmayacağım. Biraz dışarı çıkacağım. Bunu aldım çünkü biraz hava almam lazım. Şöyle koridorun sonuna kadar yürüyeceğim. Dediğim gibi bugün hafta sonu olduğu için malum hastane biraz sessiz sakin. Burada böyle çiçekçi var. Şu ilerisi pastane. O çiçekler de görüntüsü süper ama fiyatlar almış başını gidiyor. Hmm, çok güzel. Oy mor. Kurban olurum. Mor dedi mi benden akan sular durur. Oh, süper.
Beni kasaya bıraktı.
Süper süper. Ay, mavi. Mavi sana gelsin kız bu. Mavi çiçek sana gelsin mavi. Bu morların hepsi de bana gelsin. <laughs> Çok güzeller, harika. Şöyle bakın. İyi ki varsın. İyi ki varsınız arkadaşlar. Neyse ben buradan uzaklaşayım. Buralar birazcık can yakıyor. Ama bu çiçek harika. Ay süper. Neyse şöyle dışarıya doğru çıkalım. Maalesef buraya kadar boşuna gelmişim çünkü kapı kapalı. Tekrar geldiğim yere geri dönüş yapıyorum. Acilden çıkış yapacağım dışarıya geçmek için. Hafta sonu olduğu için sanırım kapıları kapatıyorlar. Evet, devam ediyoruz. Geldiğimiz yol tekrar geri dönüyorum. Çünkü diğer kapılar kapalı. Evet, acil çıkışına geldik. Of, bayağı soğukmuş. Ben dışarı hiç bayağıdır çıkmamıştım.
Kayımlara da söyledim. Bunu bırakın enerjisini boşaltsın dedim. Ben saldım çünkü nefes alıyor.
Evet. Dışarısı güzel güneşlik ama çok soğuk var maalesef.
Enerjisi boşalsın.
Bakın burada bir tane minnoş yatıyor.
Beraber geçeriz kontrolüne.
İki tane de burada var. Uyku saatleri sanırım. Güneşi gördüler. Kendilerine uyku yatmışlar. Kuşları görünce uykum geldi. Neyse ben buradan ayrılayım çünkü çok soğuk havalar. Güneşli gibi gözükse de havalar soğuk. Şimdi tekrardan tabanlara kuvvet. Beşinci kata çıkmak için. Evet.
Nöbet listesi hazırlayacağım diyor.
Devam ediyoruz.
Evet, şimdi merdivenlere doğru gidiyoruz. Burası da hastanenin bahçesi. Ama benim kaldığım taraf e, ileride yan tarafta kalıyorum tabii ki. Şöyle bakın. Havuz var. Burada da bir sürü kediler var. Valla bu havuza girip girip çıkıyorlar. Ama şu an yoklar. Soğuk. Hava yağmurlu ondan sanırım. Aslında bunlarla çıkabilirim ama çıkmam tabii ki. Yani neyse. Günlük tavanlara kuvvet.
Çıkayım birlikte inelim.
Mübarek. Bayan olsa burada <laughs> onlarla binerdim aslında ama yanımda birisi olursa e, o kadar korkmam. Şu anda kimse olmadığı için tavanlara kuvvet. Allah ya Bismillah. Tempo. Sabah yürüyüşü. İkinci kata geldik. Benimle beraber siz de yürüyün arkadaşlar. Boş durmayın. İnmesi kolay da <laughs> ama çıkması biraz zor. Uy. Evet, üçüncü kata geldik. Şöyle devam. Evet, devam ediyorum. Az kaldı inşallah. Şöyle devam. Evet. Sonunda dördüncü kata geldim. Bizim kaldığımız kat. Şöyle devam edelim. Ama içeri girmeden biraz <laughs> burada dinleneceğim. Şöyle. Evet, burası kaldığımız klinik. Ben de burada biraz dinleneceğim.
Dediğim gibi arkadaşlar kızım rahatsız. E, dualarınızı eksik etmeyin. Şöyle bismillah oturayım. Rabbim bütün hastalarımıza şifa versin inşallah Allah'ım. Kimin ne sıkıntısı varsa sıkıntılarını gidersin inşallah. Kızımın pastasını da aldım. Şöyle ufak bir içecek aldım. Yeter, onun gönlü olsun. Öyle değil mi arkadaşlar? Açamayacağım şimdi. Şöyle. Böyle bir kısa video yapmak istedim arkadaşlar. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Ee, izleyenlere şimdiden teşekkür ediyorum. Dualarınızı eksik etmeyin. Benim daha burada e, sanırım bir on gün daha buradayım. E, on gün sonrası da gerçi daha belli değil. Şimdilik bir on gün daha buradayım. E, yatalı on bir gün oldu. Hayırlısı olsun, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi Rabbim bütün hastalarımıza şifalar versin inşallah. Ee, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Videomuzu burada sonlandırıyorum. Biraz dinlenip içeri kliniğe geçeceğim. Sonra kızımın pastasını vereceğim. Afiyetle yesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet Gamze Nur, hadi bakalım pastayı beğenecek misin bakalım. Nasıl?
On numara.
<laughs> On numara hastane pastası.
Hı hı.
Beğendin mi gerçekten?
Hı hı. Teşekkür ederim.
Afiyet şifa olsun. Onun yarısı benim ha. Hepsini yemek yok.
Tabii.
Evet, şöyle minik çiçeğimiz. Şöyle bakın. Sizlere afiyet olsun.